Adana Valiliği himayesinde TÜYAP Adana Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen üçüncü Tespih ve Doğal Taş Fuarı kapılarını açtı. Vali Yavuz Selim Köşger, fuar açılışında yaptığı konuşmada Adana'nın etkinliklerle şenlendiğini ifade ederek Adanalıların da organizasyonlara keyifle katıldığını, şehrin de bundan kazançlı çıktığını söyledi. Adana üçüncü Tespih ve Doğal Taşlar Fuarı'nda elli bin dolar değerindeki iki yüz on gram ağırlığında olan Osmanlı Sıkma Kehribar Tespih görücüye çıktı. Tespihi satan Mehmet Demir, tespih Osmanlı sıkma kehribardır. bin dokuz yüzlü yıllarda Almanlar tarafından üretilen malzemeden yapılmış tespihtir. iki yüz on gram ağırlığı vardır. Tespihi değerli kılan tek parça oluşu, ebat ölçüleri değerli kılıyor. Muadillerini geçerek koleksiyonların gözdesi aranan haline geliyor, dedi.
Tesbih Osmanlı sıkma kehribardır. bin dokuz yüzlü yıllarda Almanlar tarafından üretilen malzemeden yapılmış tesbihtir. iki yüz on gram ağırlığı vardır. Tesbihi değerli kılan tek parça oluşu, ebat ölçüleri, hareleri, helezon hareleri tesbihi burası değerli kılıyor. Haliyle de muadillerini geçerek böyle koleksiyonerlerin gözdesi haline aranan bir tesbih haline geliyor. Bu tesbih şimdi fiyatını e, tesbih bilmeyenler, tesbih kültürünü ve Osmanlı sıkma kehribara vakıf olmayanlar yani çok gülüş bir durum gibi geliyor aslında. Bir, yani bir tesbihin elli bin dolar diye fiyatlandırılması. Yalnız bu dünya bazında eBay'da dahi bunun ham maddesi zaten şu an yirmi beş dolara gidiyor. Yani tüm dünyada gidiyor. İşte bunun bu parçalanıp bundan e, yüzük objesi yapılıyor, kolye yapılıyor. Çünkü bu aynı zamanda şifalı da bir taştır. Yani şifa verdiğine inanılan bir taştır. Yani bizim Türk kültüründe tılsım olduğu da söylenilir. Yani çok birçok söylentiler vardır, rivayetler vardır kehribar hakkında. Yani bunu bilmeyenlere tabii bu elli bin dolar çok afaki, çok bir e, mübalağalı bir e, meblağ gibi geliyor ama vakıf olanlar, işi bilenler, bunun koleksiyonunu, koleksiyonerliğini yapanlar tespihi gördüğü zaman yani elli bin doların bile az olduğunu, daha fazla etmesi gerektiğini belirtiliyoruz. Hemen işe alırsınız. Gel tespihçiliği bırak, haber.